İlahi kelimetullah yolunda olanlar Cenab-ı Hakk'ın inayeti altındadırlar ve bu ilahi inayeti celbeden hususiyetler de sıdk, emniyet, tebliğ, fetanet ve ismet vasıflarıdır. Sıdk, doğruluk, emniyet, emni, güven insanı olma, tebliğ, Allahu Teala'nın emirlerini yaymak ve yasaklarından men etmek, fetanet, yiğitlik, ismet, tertemiz olmak, günahsız olmak. Bunlar çok önemli vasıflardır. Ömrünü doğruluk ve sadakat çarkı üzerinde döndürüp durarak Cenab-ı Hakk'a, Resulullah'a, iman davasına, dini hayata ve insanlara sadık kalan, güvenilirliği şahsiyetiyle bütünleştiren, elinden dilinden kimseye zarar gelmeyeceğini her tavrıyla ortaya koyup herkese emniyet telkin eden, hem tebliğ hem de temsil ile, temsil ile dini mübinin ulvi hakikatlerini anlatmayı, her fırsatı emri bil maruf nehy anil münker istikametinde değerlendirmeyi hayatının gayesi bilen, irşat vazifesinde akıl, mantık, kalp, gönül, his ve sair duygulardan hiçbirini ihmal etmeyerek, bedevisinden medenisine kadar herkesi vahyin aydınlatıcı tayflarından nasiplendiren, bütün bunları yaparken de günahlara girmemek, laubali davranmamak, ciddiyetsizliğe düşmemek için azami gayret göstermek suretiyle tam bir iffet abidesi olarak yaşayan her insan, ilahi inayetin celbi, temadisi adına çok önemli vesilelere tutulmuş demektir. Demek ki bize ne düşüyor? Güvenilir olmak düşüyor. Elimizden dilimizden kimsenin zarar görmemesi düşüyor. Emri bil maruf nehyanil münker düşüyor. E, medeniden bedeviye kadar, bedeviden medeniye kadar herkese emri bil maruf yapmak ve tertemiz yaşamak, laubali yaşamamak düşüyor. Allahu Teala bizleri bu sıfatlarla serfiraz eylesin. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.